Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. iki tane yumurta, bir çay bardağı toz şeker, bir çay bardağından bir parmak eksik süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tane portakalın kabuğunu rendeleyelim. Kalan portakalın suyunu sıkalım ve bir tanesinin suyunu içine güzelce ekleyelim. Toplamda bir buçuk su bardağı kadar un kullandım arkadaşlar. Bir pakette kabartma tozunu ilave edelim. Son olarak olmazsa olmazı püf noktamız diyelim. iki yemek kaşığı dolusu da nişastamızı ekleyelim. Buğday ya da mısır nişastası hiç fark etmez. Arkadaşlar kekinizi istediğiniz kalıpta yapabilirsiniz. Arkadaşlar ben kekimin üzeri için daha önceden hazırladığım krambılımı buzluğa atmıştım. Bunu nasıl hazırlıyoruz? Margarin kullanıyoruz, toz şeker kullanıyoruz ve un kullanıyoruz. Bu şekilde hazırlıyoruz arkadaşlar. Ben fazla fazla hazırlıyorum. Buzluğuma güzelce atıyorum. Kullanacağım zaman keklerimin üzerine çok da güzel oluyor.
Toplamda iki yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı pudra şekeri, toplamda bir su bardağı kadar da un kullandım arkadaşlar. Bunu umaç şeklinde yapıyorum ve buzluğuma atıyorum. Önceden ısıttığım yüz yetmiş derece fırınımda alt üst ayarda pişiriyorum arkadaşlar kekimizi. Evet, gördüğünüz gibi kekimiz çok güzel oldu. Buram buram portakal kokuyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Videolarımı izlemeyi, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.